Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda çok sevilen o serimiz olan Bilon'un görev serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Video başlamadan önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video üstten tam 600 like bekliyorum. Eğer 600 like geçerseniz Bilon'un görev serilerinin devamı gelecek. Şimdi ben uzatmadan birinci görevimize başlayalım. Birinci görevimizi veren arkadaş Yusuf Pro Gamer adındaki arkadaşımız demiş ki Transit ile 200 kilometreye giderken 360 at, ceza olarak Transit'i 1 TL'ye sat demiş. Transit'imiz burada gördüğünüz gibi baya güzel bir araba. Daha demin bir deneme yaptım, böyle atmaya çalıştım. Harbiden atıyor araba. Size de göstereceğim birazdan. Transitimiz böyle dip basık bir transit. Bayağı bastım arabayı. İçine göstereyim. İçi de bayağı güzel. İçi yüklenmiş mi? Evet, yüklenmiş. Şöyle bir içi var. Bence güzel yani, o kadar kötü bir içi yok. Şöyle gaza basalım. Evet. Şimdi şöyle yavaşça gel abi. Direksiyonda oynuyorum bu arada. Normalde hiç direksiyonda oynamam ama transitte direksiyon yakışıyor. Şöyle ortaya gel abi. Tamam. P'yi al. P'yi al abi. 3, 2, 1, dıştan süreyim. 360 çizdiğimiz gözüksün. Tamam. 3, 2, 1, go abi. Şöyle bas. Birazdan 200'e çıkacak ve 200'de 360 çizmeye çalışacağız. 3, 2, aha çıktı. Laps. Ve evet çizdi. Abi kusursuz yaptık. Kusursuz yaptık. Çok güzeldi. Bir de bunu aynısını tuşlu versiyonunda yapacağım. Çünkü tuşta biraz daha zor gibi biliyorum. Şimdi gel abi. 200'de yine aynı şekilde yapacağım. Daha deminkini bitirdim zaten. Görev başarılı. Ve hadi dön. Aha döndü. Yalnız arabanın arkası GG. Arabanın arkası baya kötü oldu. Şöyle göstereyim. Abi arabanın arkası pert. Küçücük vurdum. Arabanın arkası diye bir şey kalmadı. Umarım beğenmişsinizdir bu görevi. Güzel bir görevdi bence. Yani Yusuf Pro Gamer'a teşekkür ediyorum böyle bir görev verdiği için. Siz de görevlerinizi aşağıya yazmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi hepinizinkini alamıyorum çünkü çok fazla görev geliyor ve birinizinki alınca birinizi almayınca küsüyorsunuz, farkındayım. Ama hepinizinkini almaya çalışıyorum, kusura bakmayın. Siz yorumlara istediğiniz görevi yazın. Diğer bölümlerde illa bir tanesi çıkacaktır. Şimdi hemen ikinci görevimize geçelim. Bu görev güzel bir şekilde tamamlandı. Yani çok basit bir görevdi benim için. Transitte kolay yapılması. 200 kilometrede olması kolay yani. 300-400 dese biraz zorlanırdım belki ama 200 kilometre kolaydı. Şimdi hemen üçüncü görevimize geçelim. Siz de like atıp kanala abone olmayı unutmayın. 10.000 abone yolunda bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Şimdi hemen üçüncü görevimize geçelim dedim de araba pert. Şöyle bir geri gel abi. Arabayı göstereyim son kez. Arabanın durumu bu arkadaşlar. Baya kötü. Şimdi hemen üçüncü görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci görevimize karşınızdayım. İkinci görevimizi ver arkadaş Saadettin Eraman'daki arkadaşımız demiş ki çekiciyle 3 dakikada 3 kişi çek. Ceza olarak birine 500 bin at, bir de üstüne çekiciyi 0 TL'ye sat demiş. Gördüğünüz gibi online'dayım şu anda ve girip birisini çekmeye çalışacağım. İlk önce şurada birini gördüm, yani duruyor galiba. Kırmızı bir tane araba. Onu çekersem var ya mükemmel olur. Şöyle haritadan bakayım.
Merhabalar.
Abi ta yukarıda adam. Onu boş ver. Onu hiç uğraşmayayım. Şimdi abi birisi çok yukarıda, birisi çok aşağıda. Hangisine gitsem ilk önce aşağıdakine gideyim. Çünkü aşağıdakini çeksem zaten direkt ben yukarı çıkarım. Araba bayağı hızlı bir araba. Yani satarsam üzülürüm ama yapacak da bir şey yok. Yani illa satarsam da sıkıntı yok. Aa, iki kişi vardı. Tamam. Tamam, iki kişi var. İkisi de aynı araba yalnız. Dur bir dakika. Abi bir şey yazdım şu anda. Çekiciye binene 100k diyecek. Diyeceğim bakalım binecekler mi? Yani umarım binerler, harbiden güzel olabilir. Şu anda arka açıldı. Şunlara biraz gel abi geri geri. Alabilir miyiz ki ya? Harbiden güzel olur bak. Hadi gel. Tamam. Bir. Birincisini yaptık. Birincisini yaptık. Abi dur. Ne oluyor? Dur dur dur. Sakin sakin dur sakin. Sakin ol abi, tamam. Seni yaptık. Sen çık abi aradan. Tamam, şimdi geldi sıra diğerlerine. Birinci yaptık. Adam aa götür beni yazdı. Eksiye atalım. Yaptık abi. Tamam mı? Aha sıradaki. Sıradaki gel abi. Gel abi gel. Gel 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 gel. Gitme gitme gel. Şu bordoyu alsam çok güzel olur ya. Harbiden. Bayağı güzel olur. Gel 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 gel. Sen değil ya, sen değil abi, sen değil. Sen bir çık aradan ya. Bir çık abi sen aradan. Şu çocuğu almaya çalışıyorum da gelmiyor adam. Gel abicim. Gel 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 gel. Şunu şöyle ileri. Seni bir alabilsem var ya, inanılmaz güzel olacak. Gel abi. Abi gel buraya. Çekiciye bineni 100k yazdım. Şu çocuk binse çok güzel olacak. Gel abicim. Gel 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 gel. Bin abi. Binecek misin? Hadi abi ya. Seni bekleyemem. Bir saat bak seni bekleyemem. Gel. Gel tamam gel. Efendi efendi gel. Gel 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 gel. Abi gelsene, niye gelmiyorsun?
Gel lan.
Şunu ileri al. Tamam. Gel abicim şöyle seni bir takabilsem arkaya. Arkadaşı açık mı? Açık abi. Tamam. Tamam. 2. İkinciyi de taktık. Şimdi kaldı bir kişi. Kaldı bir kişi. Kaldı bir kişi. Dur sana atacağım paranı, bekle. Bir kişiyi daha yaptım mı? Bir kişiyi daha yaptım mı? İş bitiyor. Orada biri daha vardı. Orada biri daha vardı. Orada biri daha vardı. Gel. Tamam. Supra. Subaru mu ne o? Gel abi arkaya. Polis gel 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 gel. Gel aslanım, gel aslanım gel. Abi 3 kişi. Görev başarılı bir şekilde tamamlandı arkadaşlar. Çok güzel bir görevdi. Herkes Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi görev güzel bir şekilde tamamlandı. Biraz zor bir görevdi, yani yapamayacağımı düşünmüştüm açıkçası. Ama 3 dakika içerisinde yaptık. Şimdi fazla uzatmadan hemen 3. görevimize geçelim. Bence bu görev bayağı güzeldi. Ve arkadaşlar yani Saadettin Erem'e buradan selamlar olsun. Çok güzel bir görevdi. Şimdi hemen 3. görevimize geçelim. Siz de o sırada like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hemen 3. görevimize geçelim. Drift at.
Evet arkadaşlar, 3. görevimizdeyiz. 3. görevimizi veren arkadaş YGT Team adındaki arkadaşımız demiş ki son arabayla 350 kilometre bas, ceza olarak arabayı 1 TL'ye sat demiş. Son araba, yani oyundaki son araba bu arkadaşlar. Kingston Mix öyle bir şeydi markası, hatırlamıyorum. Böyle bir araba. Yani bence güzel duruyor ama yani çok pahalı bir arabaya benziyor. Bu kadar para bu arabaya verilmez benim görüşümce. Bir de dünyanın en hızlı arabalarından biriymiş. İçi böyle. Arabanın içinde arkadaşlar gösterge yok. Neden olduğunu bilmiyorum ama bayağı gösterge yok. Ekran yok. Bir şey yok. Sadece böyle bir araba. Tamam, araba güzel okey ama hiçbir grafiği yok. Neyse çok uzatmayalım, hemen başlayalım. 3, 2, bir dakika şu kamerayı biraz öne al. Evet şöyle. Bence gayet güzel. 3, 2, 1, go. Evet şu anda 58 km hızla. Şunu biraz yukarı kaldır. Tamam şöyle. 50, 150 olmuş mübarek maşallah. 150 kilometre. Bu arada galiba stok ayardı, hiç ellemedim, emin değilim. Ellemiş de olabilirim ama çok fazla bir modifiye etmedim arabaya. Şuraya çarpma abi. Çarparsam çok kötü olur.
200, evet. Galiba evet.
Ben bu arabayı hiçbir şekilde modifiye etmedim. Zaten zar zor 350'ye çıktı ve 350'ye çıktı. Bu görevimizi de böyle şekilde tamamladık. Abi dur yavaş ol, tamam. Bu görevimizi de böyle tamamladık. Güzel bir görevdi. Son görevimiz. Siz de böyle görevler vermek istiyorsanız dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Discord'dan ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde yorumlara da Bilon'un görevi hashtag ile bana görev verebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. Dediğim gibi bu videoya güzel bir like sesi gelirse Bilon'un görevi serileri devam edecek. Ve arkadaşlar çok beklediğiniz o video olan Şimşek McQueen videosu çok yakında geliyor arkadaşlar. Normalde bitmişti video, hazırlayacaktım ama videonun montajıyla ilgili bir sıkıntı oldu. Onun için beklemede kalın. Yarın veya ondan sonraki gün büyük ihtimalle Şimşek McQueen videosu gelecek. Hepinizin çok beklediği o video. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmayın. 10.000 abone yolunda bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar kalın. 360 çizeceğim bununla ve evet çizdim. Bay bay efendim.